Burada şimdi su dolu balonlarımız var. Bakın bunların içinde hepsinde su var. İki tane büyük balonumuz var. Bakalım kamyon bunları patlatabilecek mi? 3, 2, 1. Başla bakalım. Ah <laughs> Yusuf, büyükler patlamıyor. Küçükler de patlamıyor.
Niye?
Aa, bu kamyon niye patlatamadı bunları?
O patlatmazsa biz patlatırız.
Nasıl patlatacaksın? <gasps> Basarak patlatıyor. İnanmıyorum. Büyükler yine de patlamaz basarak, biliyor musun Yusuf? Olmuyor. Aa, Yusuf, aklıma bir şey geldi büyükler için. Şu hortumla patlatmayı denesek mi? O çok farklı olur bence. Gel bir hortumla güzelce oradan su fışkırtalım buna. Fıskiyeden tazikli su fışkırtalım. Bakalım patlayacak mı? Olmaz <laughs> Yusuf, öyle değil böyle.
Anne buldum, dur.
Heh, güzelce böyle tazikli su fışkırtman lazım.
Ama açmamız lazım suyu.
Açamadın mı? Olmadı mı? Heh.
Anne,
Şimdi yap, şimdi yap bakalım. Şimdi deniyoruz bakalım bu patlatacak mı? Hayır, bu değil, diğer ayarına getir. Diğer ayarına gelsin bakalım.
Bu mu?
Çok sert bir su gelmesi lazım ona. Dene. Dene bir. Hayır, bu da patlatmadı. Şimdi başka bir ayar getir.
Anne dur.
Oo Yusuf, çok yapıyorsun ama asla patlamıyor. Yok, olmuyor Yusuf. Ne yapalım biliyor musun anneciğim? Bence çıkalım şurada yere atalım.
Anne buldum. Şununla mı?
Heh, onunla dene bakayım. <laughs> Senin yüzüne mi geldi? Hayır. Patlamıyor. Şu küçüklere dene onu. Küçük. Ne yapıyorsun? Ay Yusuf, ne yapıyorsun?
<laughs>
Kaçıyor, balon kaçıyor. Baksana, küçüklere deneyelim gel. Onlar bence patlar, onlar dayanamaz. Aa evet, ikisi de patladı, gördün mü? Ben sana dedim. Onlar patlar dedim. Öyle yumuşak su patlatmaz. Tazikli olması lazım. Böyle çok sert bir su. Bu o patlatmaz.
Çok sert mi?
Az öncekinden yap. Bu da değil, bu da değil. Az önceki ayar. Ay büyükler hiçbir şekilde patlamıyor ama küçükler patlıyor. Oh, <laughs> nerede o Yusuf? Patladı. Yeşil patlayacak mı?
Ya patlamıyor.
Patlamıyor. Oo, Yusuf bulmuş yolunu. Öyle patlatıyor. Yusuf büyük balona bas bir de. Büyük balona bas. <gasps>
<laughs>
O zaman sarıyı da öyle patlatalım.
Anne bak, ben sarıyı bir şekilde patlatacağım.
Nasıl patlatacaksın? Onun üstüne mi atacaksın onu? Aa, şimdi sarının üzerine bas bakalım.
Anne dur, aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ne geldi anneciğim? Yine kim bilir ne geldi?
Bunu alıyorsun.
Nereye atıyorsun?
Yaramazlık yapıyorsun bence. Nereye atıyorsun? Hop. Of, evet çok iyi patladı. Süperdi. <laughs> Hepsini patlattık. Yani bu durumda ne oldu? Balonları kamyon patlatamadı. Biz patlatabildik. Başka türlü olmadı.
Anne bir dakika, bir suyu açsana.
Patlon da burada var ya, ne biçim kamyon çok kötü kirlenmiş burada bu arada. Baksana ne kadar kötü olmuş.
Anne ben kamyonu yıkayacağım.
Yıka bence de, bir temizle. Şimdi bizim kamyonumuz çok kirlendi. Onu da bir güzel yıkayalım, temizleyelim. He, her tarafını.
Anne bak.
İçini su doldurma bak. Oyun değil. Şu an temizlik yapıyoruz, tamam mı? Ama ben senin suratından oyun gibi görüyorum bence. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Daha çok kirletirsin öyle Yusuf. <gasps> Ne yapıyor? Her tarafımıza su sıçradı ama. Ne yapıyorsun oğlum ya? <laughs> Ay, temizlemek yerine daha çok kirlettik. Çamur yaptık kamyonu. Dök bakayım bu suyu. Heh, şimdi temiz oldu işte, evet. Ancak temiz oldu. Bakayım çamurları gitmiş mi? Çamurlarını yapsana, şurada çamurları vardı.
Nerede?
Her tarafı çamurluydu, yanları falan. Her tarafını bir yıka anneciğim. İlla içini su dolduracak Yusuf. <laughs> Böyle şeyleri ne çok seviyorsun oğlum ya. İyice dolduruyor şimdi. Heh, öyle öyle temizle güzelce.
Aa, şimdi.
<gasps> Tamam, ne güzel yağmur yağdırdın. Kendi üstüne kendin ıslandın. <laughs> Kendin ıslandın, sırılsıklam oldun. Bak şimdi bak. Her yer su oldu. <gasps> Ah, her yer su oldu. Yağmur yağdırdı Yusuf. Hayır, sakın bana yapma. Sakın sakın.
Anne kertenkele gördüm.
Tamam. Yusuf ne yapıyor ya? Yusuf bence <laughs> sırılsıklam oldu. Şimdi üstünü değiştirmesi gerekiyor. Çok eğlenceli bir oyundu. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.